Kız diyor ki küpemi resmen Rabia aldı.
Ben tamamen Ayça'nın dikkat çekmeye çalıştığını düşünüyorum.
Ha ben almışım ya, işim gücüm yok, bir de küçücük küpeyi yatağın üstünden bulacağım, gideceğim onu alacağım.
Çünkü gelir... O, o tamamen saçmalıktı yani. Orada sen laf attığın için büyük ihtimalle dedi ki kime e, bu suçu atsam.
Ben laf atmadım ki.
Sen dedin ya orada, aa dedin gelir gelmez küpeni mi kaybettin gibi laf attığın için.
Tamam da küpesine sahip, bak Özde de bu mevzuyu yaşamıştı. Geldi kapanışta dedi ki küpem yok falan, gitmiş mağazada unutmuş. Şimdi ilk günü yatağın üstüne attı büyük ihtimal.
Tamam.
Ondan sonra ortalıkta yok, suç kime kalsın? Rabia'ya kalsın. Madem bu küpeyi de benim üstüme attı ki benim hiçbir suçum yok. O zaman bu hafta şöyle ona güzel bir hoş geldin hediyesi yapalım dedim Ayça'ya.
Ayça'ya mı? Büyük düşün.
Tamam ben de büyük düşünüyorum zaten ama düşüneceğim.
Büyük hareketler yap. Mesela küpe ne? Küpe elbisesini al sakla ne?
Yok hayır, onun şu anda aklıma gelmediği için ben bunu bir rahat kafayla düşüneceğim.
Yani.
Küpe değil ama gerçekten canını sıkacak bir şey yapacağım yani.
Tamam, bunu daha ayrıntılı düşünelim. Asıl konu Özde ile Birben'in.
Onları ben ne yapacağım bilmiyorum.
<laughs>
Gerçekten yani çıldıracağım çıldıracağım yani.
Ya ben onlar...
Yok sen ağzını açıyorsun sana laf atıyor. Ben ağzımı açıyorum bana laf atıyor.
Özde artık çok fazla olmaya başladı.
Hayır bak senin kaç tane kolyen var?
Çok fazla. Üç.
Üç tane. Bir benim kaç tane kolyesi var?
Beş.
Sen ne kadar sonra buraya geldin?
Bir benden sonra mı?
Bir benden. Bir ben ilk zamandan beri buradaydı.
Bir on sekiz hafta sonra geldim bir benden.
on sekiz hafta sonra aranızda iki tane kolye farkı var.
Evet.
Şimdi sen bunu da hiç dile getirmiyorsun. Özde sürekli bana diyor ki bak hayır bunları yapman lazım. Özde sürekli bana diyor ki ağzımı açtığım an ben senden yedi hafta sonra geldim, bir fark var. Sen ondan on sekiz hafta sonra geldin ve aradaki fark iki.
Bak işte bu olgunlukla kaynaklı. Mesela ben Özde'ye sürekli diyorum ki yaşına göre davran, yaşına göre davran.
Burada olgunluk iş yapmıyor.
Ama o yani ne iş, herkesin karakteri farklı bir şey burada yalnız.
Tamam da sürekli bize ezmelerine izin mi vereceksin?
Ben sürekli desem, ya beni ezdiklerini düşünmüyorum ben.
Ya sen bak sürekli bir...
Sen düşünüyorsun ve sen kendini bu duruma sokuyorsun. Bunu yapma.
Benim hayır bak ben e, kendimi soktuğum durum şu. Ben sürekli kendi eleştirimi, öz eleştirimi yapıyorum falan. Biz böyle dalgaya dediğin gibi dalgaya almayı çok yaptık ya.
Evet, aynen.
Onlar şu anda kendilerini burada görüyorlar.
İşte sıkıntı orada, görüyorlar sadece, orada değiller.
Ben bundan rahatsızım. Gerçekten şu Özde ile bir ben artık bir şeyler yapalım. Bunu sen de düşün.
Ben Özde ile bir beni asla papuç bırakmam.
Ben de bak
Ee, kendi başımayken de bırakmadım. Seninle bir olduktan sonra hiç bırakacağımızı düşünmüyorum.
ama bir şey yapmıyoruz ki.
Biz bir şey yapmadan da böyleyiz ama bir şey yapmamız lazım, evet.
Bir şey yapmamız lazım. Sürekli aynı konu. Sen diyorsun ki bundan sonra Özde ile bir ben görecek. Ben diyorum ki bundan sonra görecekler.
Sana bir şey söyleyeyim. Senin böyle e, sponsorunun çok olduğu semt neresi?
Yok.
<laughs>
<laughs> Yok öyle bir sen.
Tamam neyse, benim Bakırköy mesela.
Benim de Bakırköy.
Bakırköy'de e, bana bir ben şey yapmıştı, hatırlıyor musun?
Bakırköy.
Bütün mağazaları giremez diye. Bunun daha ayrıntılı fikrini ben sana akşam odaya gittiğinde seni çağıracağım gizlice. Mutfağa gelip, evet mutfağa gelip ben o öyle bir ağlatacağım ki bak bana şu güne kadar yaptıklarının hepsini bir bir çıkaracağım ve senin yardımınla.
Bak ciddi ama böyle oturup ağlasınlar gece. Ben de yapacağım bunu.
Senin de hırsını alacağız, benim de hırsımı alacağız ve tamamen ortadan...
Ben de düşüneceğim. Ben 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 artık gözü kararttım.
E, zaten Özde ve bir ben devri çoktan kapandı.
Kapandı, bitti artık, suyu çıktı yani.
Ee, bir ben, bir ben devri bile yok. Şeffaf o benim için şu an.
Bir ben yok ki.
Yok yani.
<laughs>
Sohbetinize ara verip backstage'de yerlerini alan diğer kızlarımızın yanına gitseniz iyi olur.